Uşşak Şehir YouTube kanalı Gez Gör Yaşa programının yeni bölümü için Ulubey Aksaz'dayız. Şu doğayı görüyor musunuz? Kuş seslerinin içerisinde durduk ve burayı biraz izlemek istedik. Neredeyiz biliyor musunuz? Ulubey'den güney istikametine doğru ilerledik. Ee, bir süre sonra bir toprak yoldan içeri girdik. Tabii doğal sit alanı, Aksaz doğal sit alanı tabelasını gördük. İçeri bir kilometre ilerledikten sonra şu güzel doğayı izlemek için Aksaz Mahallesi'nin girişinde durduk. Şimdi nereye mi gideceğiz? Olağanüstü bir alana gideceğiz. Tarihi Roma dönemine kadar uzanan Aksaz Hamamı'na gideceğiz. Bir on dakikalık yolumuz var. Benimle yeni bir keşfe hazır mısınız? Hadi gidelim o zaman. Harika bir trekking parkuru. Şu anda Aksaz Çayı'nın kenarındayız. Bu muhteşem doğayı size göstermek istedik. Birazdan Aksaz Hamamı'na doğru gideceğiz ama ondan önce bu manzarayı görünce yukarıdan aşağı doğru inip birazcık yürümek istedim doğrusu. Daha geniş bir zamanda gelip buralarda trekking yapmak çok güzel olur. Hadi o zaman biraz yürüyelim.
Şu anda biraz önce yanında yürüdüğüm Aksaz Çayı'nı yukarıdan gören çok güzel bir noktadayım. Burada bir, biraz fotoğraf çekmek istedim aslında ve bunu yaparken de bir şey dikkatimi çekti. Burayı size anlatmak istedim. Büyük Menderes Grabeninin çöktüğünün, e, çok net olarak görebildiğimiz bir noktadayız aslında. Ve bir de şu kalker bloklar, arkamda gördüğünüz kalker bloklar halen daha bir takım kaya düşmelerinin gerçekleştiğini kanıtlar nitelikte. Şu gördüğünüz bloklara baktığınız zaman yer yer parçalanma izlerini çok net olarak görebiliyoruz. Birkaç fotoğraf daha almak istiyorum doğrusu. Aksaz tabelasından içeri girdik. üç kilometre kadar ilerledik. Yalnız Aksaz yolu oldukça, e, arızalı aslında. O yüzden araçla ilerlemek çok zor. Biz de üç yüz metre kadar yukarıda aracı bıraktık. Uygun bir yere yürümeyi tercih ettik. Şu karşıda gördüğünüz alanda Aksaz Hamamı var. Birazdan orada buluşalım o zaman. Doğada yürümek insanı acıktırıyor kesinlikle. O yüzden harika bir alanda güzel bir kahvaltı sofrası hazırladık ve birazdan kahvaltımızı yapıp enerjimizi depolayıp ondan sonra Aksaz'da gezmeye başlayacağız. Bu gördüğünüz alan hemen, e, Aksaz'ın kenarında kayalık bir alan içerisinde bulunuyor. E, Aksaz'ın doğal hayatı içerisinde güzel bir kahvaltı yapalım istiyorum. Biliyorsunuz her gittiğim yerde çay içerim. Burada da içmesem olmazdı.
Yalnız inanılmaz bir trekking parkuru. Biraz önce gördüğünüz geçtiğim yerleri bayıldım doğrusu buraya. Şu anda e, hamam kalıntılarına doğru gidiyoruz. Şu anda Aksaz Hamam bölgesindeyiz. Şu arkamda gördüğünüz hamam kalıntıları görülüyor, görüyorsunuz. O kadar güzel bir alandayım ki burası iki bin yirmi yılında doğal ve arkeolojik sit alanı olarak tescillenmiş durumda. Aslına bakarsanız burada bin dokuz yüz doksan dört yılında kazı çalışmaları yapılmış. Bu kalıntılar o şekilde ortaya çıkartılmış. Yalnız sonrasında bazı sebeplerden ötürü kazı çalışmaları durdurulmuş. Ancak burada kesinlikle bu çalışmalara devam edilmesi, e, gerektiğini düşünüyorum. Çünkü alan o kadar zengin ki pek çok, e, arkeolojik eser bulunacağını, kalıntı bulunacağını düşündüm burayı görünce. Arkamda gördüğünüz hamamın kemeri aslında on dört metre, e, uzunluğa, altı metre yüksekliğe sahip. Bu hamam bölgesi, e, şu bölgede, e, bir sağlık kompleksi niteliği taşıyormuş Roma döneminde. Yaşadığı bir sel felaketi sonrasında burası terk edilmiş, atıl durumda kalmış. Sonrasında bir dönem, e, o dönemden sonra aslında hiçbir şekilde bu bölgeden yararlanılmamış ama yakın tarihte bir dönemde Ulubey Belediyesi burada bir işletme kurmuş. Bir dönem hamam ve termal alan olarak burada faydalanılmış. Ancak sonrasında o işletme de kapatılmış ve burası şu anda atıl bir vaziyette bekliyor. Burada, burada yapılacak kazı çalışmaları sonrasında, e, burası bölgeye bir turizm değeri olarak kazandırılabilir.
Evet, şu anda e, Aksaz Hamam termal kaynaklarının bulunduğu noktaya geldik. Termal su çıkış noktasında otuz sekiz derece sıcaklığa sahip. Ben ön keşif yaptığım esnada şunu fark ettim. Suyun eskiden olan mavi rengi şu anda ötrofikasyon nedeniyle yeşile dönmüş durumda. Sudaki alk oranı fazlalaşmış. Neden? Çünkü atık sular aslında bulaşmış bu kaynağa maalesef ki. Bu konuda bir şeyler yapılmasını, bir takım çalışmalar yapılmasını ben canı gönülden diliyorum. Şifalı su bir takım iç hastalıklarına ve romatizmal hastalıklara iyi geliyor aslında. Bu e, termal su kaynağı yöre halkı tarafından çok biliniyor. Eski dönemlerden beri insanlar buraya zaman zaman gelip bu sulardan faydalanıyorlar. Şimdi birlikte görmeye ne dersiniz? Hadi o zaman beni takip edin.
Uşşak Şehir YouTube kanalı Gez Gör Yaşa programının bugünkü bölümü için Aksaz Termal Bölgesi'ndeydik. Burası Ulubey'e çok yakın bir yerde. Bizimle birlikte gezdiniz, gördünüz ve yaşadınız. Bizimle birlikte keşfetmeye devam etmek istiyorsanız lütfen takipte kalın. Uşşak Şehir YouTube kanalına abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hatta yorumlarınızda eğer görmemizi, gitmemizi istediğiniz yerler olursa lütfen bize yazın. Mutlaka önerilerinizi dikkate alacağız. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere yeni bölümde.